Bir iki tane de şurada gördüm. Sağlam salar. Hatta şuradaki bozulmuş görüldüğü gibi. Şurada ve burada var. Etrafına bakıyoruz, başka var mı? Yok gibi. Evet, sağlam. Bakalım bugün ne kadar mantar yapacağız. seksenli doksanlı yıllarda köyümüzde böyle sepetler ölürdü. Boy boy sepetler. Bu da o zamanlardan kalma bir sepet. Fındık sepeti. Tabi o zamanlar arıyoruz. Şimdi olsa sepet, sele, fıçı, köyümüzde büyükler hepsini yapardı. İşte mantar bulamazken karşıma çok güzel mantarlar çıkmaya başladı. Nasibimiz mi açıldı, artık mantar bulmaya başladım. Bakalım günümüz nasıl devam edecek. Bu bozulmuş. Mantar bozulmuş. Sağlam olsaydı çok güzeldi. İşte çıktılar mı karşınıza çıkıyorlar ya. Evet, çok güzel. Çok güzel. Şurada güzel mantarlar çıkarttım ya. Hemen hemen hepsini bu, burada buldum. Bu bir yerde buldum sayılır. Evet, şu an ormanımızı biraz değiştirdik sayılır. Şurada birkaç tane karşıma mantar çıktı. Fena değiller. Sağlam. Sağlamsa koy sepete diyor. Şurada o mantarı görünce şunları da gördüm. Üzerine basmamak içten bile değil. Hatta şunun üzerine biraz basılmış şurada. Fena değil. Bayağı da kurak geçiyor. Mantar bulmakta zorlanıyor şu an.
Böyle bir şey olmaz. Bugünün on numaraları bunlar. Şöyle yaklaştıkça sanırım görüyorsunuz. Kara kanlıcalar. Böyle bir şey olmaz ya. Olmaz böyle bir şey ya. Ama olmuş. Olmuş. Şöyle heh, görmek herkese nasip olmaz şu manzarayı. Çiçek gibi açmışlar burada. Bunlar kanlıca işte. Bunlar kanlıca. Bakın mübarekler çıktıkça çıkmışlar şurada, çok güzel. Şöyle dört beş tane şu şekilde bir öbek de getirsek bize yeter. Artık sepetim var ya, böyle boyuna gösteririm sepetimi. Bu seksenli doksanlı yıllardan kalma köyümüzün eski sepetlerinden. Vallahi çok çok güzel bir yermişti burası. Çok güzel bir yermişti. Şöyle birkaç tane resim alacağım. Hatta bir resim için mola vereyim. Şöyle biraz çözünürlük yüksek olsun. Şu an kapatacağım. Birkaç resim alıp tekrar mantarlar almaya başlayacağım. Kaldığımız yerden devam edelim. Fotoğraflarımı aldım. Yani şu görüntüyü var ya. Şöyle dakikalarca izleyeceksin, saatlerce izleyeceksin. Zamanım olsa. Böyle bir görüntü yok ya. Son zamanlarda gördüğüm en güzel görüntü bu. Mübarekler çıkmışlar burada. Yeterince büyümüşler. Herhalde yeterince izledik onları. Artık alabiliriz. Harika ya. Şöyle şu görüntüyü gördüm, bana yetti yani. Şöyle güneşi kapatalım. Biraz daha görüntümüz iyi olsun. Çok güzel bir mantar ocağı burası. Çok güzel, harika, süper bir şey. Şimdi bunları alalım şöyle birer birer. Hatta şöyle elinle de alacaksın, alacaksın ya.
Bir tanesi bozulmuş sadece içlerinde, şu mantar. O da yeterince bozulmuş. Hatta mantarlar bölünmeye de başlamış. Bakın şuna. Harika bir görüntü ya. Harika bir görüntü. Yani şu görüntü her şeye bedel. Görmek, görmek, görmek çok güzel. Şöyle sepetimizi koyalım şuraya. Şu da bozulmuş. Harika mantarlar. Harika harika, süper, çok güzel. Bu mantarlarda ne, ne söylenebilir ki? Şu güzelliğe bakın ya. Şöyle de bir resim alabilirim. Harika bir resim. Harika bir görüntü, çok güzel. Evet. Sepetimiz neredeyse yarı oldu. Birkaç daha böyle öbekte getirsek bu iş tamam. Evet. Az önce o topladığım mantarların devamında çok yakınında şu mantarlar çıktı bakın. Yine kara kanlıcalar. İşte bakın. Yeterince güzel. Yeterince güzel mantarlar, harikalar. Güzel. Sepetimiz olmaya başladı. Çok büyük bir sepet olmasa da bugün için yeterli bir sepet.
Güzel mantarlar çıktı. Birkaç tane de şurada var. Onlara da bir güzellik yapalım. Hatta bir tane mi? Bir tane varmış. Tamam, çok güzel. Harika ya, harika. Harika. Çok güzel bir yermişti burası. Herhalde şunlar mantar değildir. Yok. Şurası mantar değil. Arayacağız. Mantar arayacağız. Bakalım. Daha mantar bulabilecek miyiz? Arayacağız. Şunlar köknar fidanları. Biz güner ağacı deriz onlara. Buralarda da güzel kanlıcalar çıkar. Şöyle farklı mantarlar var. Kanlıca değil tabi. Kanlıca'ya çok benziyorlar. Değil. Kanlıca değil. Yanında ben aslında şu mantarı gördüm. Çırnık mantarı. Bu bölgede çırnık mantarı arıyoruz. Ve bir tane buldum. Bakın harika bir çırnık mantarı. Bir tane de şurada küçük varmış. Çok lezzetli bir mantar. Bir tane de şurada var. Hatta şuralarda da çıkmaya başlamış. Daha küçük. Bunlar da demek ki sıra şeklinde çıkıyor. Bu mantarı biliyordum ne olduğunu fakat yeni yeni bunun üzerine gitmeye başladım. Bakalım birkaç tane daha bölgede bulabilir miyiz? Buralarda bu mantar çıkabiliyor. İki tane köknar kanlıcası, güner kanlıcası, hatta üç tane. Çok temizler. Daha boyları uzun. Şöyle güzel bir fotoğraf alabilir miyiz? Çok güzel. Tamam, fotoğrafımızı aldık. Şimdi mantarlarımızı alalım. Bakın altlarına. Oh. Oh. Çok da sağlamlar mantarlar. Çok sağlam, güzeller, harika.
Şöyle bir fotoğraf alabiliriz. Evet. Alalım sepetimize. Şunlar aslında bizim cırnık dediğimiz mantarlar. Tellici olarak geçiyor daha çok. İnternette o şekilde bakılabilir bunlara. Tellice mantarı. Çeşitleri var, renkleri var. Bunun daha sarısı, kırmızısı, kırmızıya bir çeşidi daha var. Ormanda şöyle çeşit çeşit mantarlarla da karşılaşıyoruz abi. Onlar hakkında pek bir bilgim yok. Yine şurada şöyle bir şey var. Farklı mantarlar. Ben şu an kanlıcaya yöneleceğim. İşte kanlıca nerede çıkmış? Bakın şuna. Bir tane çıkmış burada. Maşallah var, ağaç gibi büyümüş. İnşallah sağlamdır da. Aa, bozulmuş, bozulmuş. Maalesef komple bozulmuş. Bir tane şurada var. Aslında bu iki mantar sağlam çıksaydı şunu bilemiyorum. O da büyük ihtimal bozulmuştur. Bunlar sağlam çıksaydı gayet iyi, iyi olacaktı. Bu da gitmiş. Fazlasıyla gitmiş. Bakalım yandakini alalım. Tamam, bu işimizi görür. Hatta şurada da var. Eğreltilerin içerisinde mücadele. Bakın bunlar tamam, bu sağlam. Şu nasıl peki? Bu da güzel. İşte eğreltinin içerisinde birkaç tane güzel mantar çıkarttık. Hepsi sağlam olsaydı çok güzel. Çok güzel olacaktı. İşte tertemiz köknar mantarları. Biz güner mantar deriz. Burada yine çam mantarlarımız, kara kanlıcalarımız ve asıl adı tellice deniyor bunlar. İnternete baktığınızda tellice olarak geçiyorlar. İnternette şunların üç çeşidi var. Kırmızısı, sarısı, bir kırmızıya yakın bir renk. Ve de benim geçen hafta bulmuş olduğum mor rengi hiçbir yerde göremedim. Demek o da buraya mahsus bir şey. Bakın. Ne kadar mantar buldum şurada. Görüldüğü gibi. Koca koca kanlıca mantarları. Hepsi bozulmuş ya. Bakın şurada.
Çok güzel bir yere getirdim fakat hayret ettim yani, bu kadar mantar bozulur mu ya? Bakın şuraya. Şu mantarın bolluğuna bakın. Fakat hepsi hepsi bozulmuş ya. Çok güzel mantar yeriymişti. İşte şuradakiler de aynı. Bunlar da yine düşüyorduk tabi. Hepsi bozulmuş ya. Çok da güzel bir yer bulmuştum. Fakat bu sefer mantarların hepsi bozuk çıktı. En son mantar topladığımızdan bu yana bugün farklı bir bölgedeyiz. Daha önce baktığımız bir yer burası. Mantar bulmakta zorlanıyoruz. Çıkan mantarlar zaten toplanmış birileri tarafından. Şurada güzeldi. Yani bugün için güzel diyebiliyorum şurada birkaç tane. Bugün mantar işi bizi zorlamaya başladı. Pek mantar kalmamış mı diyelim. Bayağı da bir kurak geçti. Çıkan mantarlar da toplanmış. Bakalım artık. Bugün ne yapacağız nasibimize. Şöyle eski bir sepet buldum evlerden. Evet.